Teknoloji şirketlerine Birleşik Arap Emirlikleri'nden yeni yatırımları konuştuk Ufuk Batum'la birlikte. Şimdi tabii ki son günlerin değişmeyen gündem maddesi gıdadaki KDV indirimi. Marketlerdeki fiyatlar takip ediliyor. Acaba bu fiyatlar gerçekten yansıtıldı mı? Yoksa yükseltilip hafta sonu sonra pazartesi aşağı mı çekildi? Türkiye Perakendeciler Federasyonu Yönetim Kurulu Başkanı Ömer Düzgün'le birlikteyiz. Soracağız ayrıntılarını. Ömer Bey, sahada ne görüyorsunuz? Marketler bu %7'lik indirimi direkt yansıttılar mı? Yoksa yine bir zam oyunu mu var ortada?
Merve Hanım merhabalar, iyi yayınlar. Şimdi önce şuradan başlayayım ben. Öncelikle Sayın Cumhurbaşkanımıza, Hazine ve Maliye Bakanımız Nurettin Nebati Bey'e, hükümetimize çok teşekkür ediyoruz bizler. Çünkü vatandaşımızın üzerindeki bu %7'lik KDV yükünü omuzlarından aldılar. Bu da bizler Türkiye Perakendeciler Federasyonu üyeleri olarak ve yerel zincirler olarak özellikle teşekkür etmek istiyorum. Şimdi tabii ki yapılan KDV indirimi aslında tüketiciye verilen bir haktır. Tüketiciye verilen bir hakkı da sahibine teslim etmek gerekiyor. Bu anlamda biz yerel zincirler olarak kararın açıklandığı hemen cumartesi karar alınmıştı ve biz de pazartesi günü itibariyle raflara fiyatlarımızı tüketicinin de müşterinin de misafirlerimizin çok net bir şekilde hissedebileceği, görebileceği eski fiyat, yeni fiyat mantığında yani önceki raf fiyatı ve indirilmiş raf fiyatı olarak raflarımıza yansıttık. Bu anlamda hiçbir problem yok ki. Yani ben yine yerel zincirlerden bahsediyorum haliyle. Önce fiyatlar arttı, sonra düşürüldü. Yani KDV'nin ineceğini bizler bilmiyorduk. Evet, böyle bir talebimiz sürekli vardı, uzun yıllardır vardı. Bu talebin karşılanması bizleri mutlu etti. Ama bilmediğimiz bir şey üzerinde bir eylem yapma şansına sahip değiliz haliyle. Fakat tabii ki buradaki bu algı neden kaynaklanıyor? Bakın gözden kaçan ve dikkat etmemiz gereken başka noktalar var. Bunlar nedir? Mesela şu an artan enerji maliyetleri, akaryakıt maliyetleri ve yine asgari ücretin çalışanlarımıza haliyle işletmelere yüklediği bir yük var. Bu hem perakende sektörü için geçerli hem de üretici ve tedarikçiler, lojistik için geçerli. Şimdi bunlardan dolayı sürekli raf fiyatlarında artış noktasında bir güncelleme oluyor. Bu güncellemeyi biz yapmıyoruz yani. Bu güncelleme ürünü aldığımız tedarikçiden, üreticiden gelen fiyat üzerine biz de yine bu dönemdeki en asgari şekilde bunu yapmaya çalışıyoruz. Fakat Günün sonunda ne olursa olsun artık bundan sonra %7'lik KDV'yi tüketici üstlenmeyecek. Bunu ödemeyecek. Bu kesin ve nettir.
Yani tüketici ödemeyecek diyorsunuz ama bir yandan da hani zam geliyor diyorsunuz. Burada bir tezat var yani bu problem zaten.
Şimdi burada şöyle bir, evet, şöyle bir durum var. Şunu demek istiyorum. Ben biraz önce siz hani işte raflarda fiyatlar arttı, sonra düşürdünüz, düşürüldü mantığıyla soru sordunuz ya. Ben onu açıklamaya çalışıyorum. Bu yüzden ki şöyle bir durum var. Özellikle döviz fiyatlarında artış ve gider kalemlerinin artması tabii ki fiyatlardaki artışa sebep oluyor ama bunun sebebi biz değiliz kesinlikle. Fakat ben
Peki Ömer Bey, ben şunu sorayım yani tamam bunu söylüyorsunuz ama cumartesiden pazartesiye bir değişiklik olması, yani hani petrol fiyatı cumartesiden pazartesiye artmadı ya da maliyet cumartesiden pazartesiye artmadı. Yani sorun hafta sonundan sonra olan kısım zaten.
evet, tüketici bu anlamda şimdi bir ay önce mağazaya uğramışsa ve bir ay sonra mağazaya uğrarsa eğer bir artışla karşılaşır ama bu dediğimiz eylem cumartesiden pazartesine kadar yapılmış bir eylem asla ve kesinlikle değildir. Bu anlamda bir yanlış algı var. Buna kesinlikle katılmıyorum ben. Benim söylemim son bir ay içerisindeki, 2 ay içerisindeki özellikteki artışlardan bahsetmeye çalışıyorum ben. Ben bu arada başka bir ricada daha bulunacağım hatta tedarikçi ve üreticilerimize özellikle bu yapılan KDV indiriminin daha anlamlı olması için tedarik ve üreticilerimizden de ben destek bekliyorum. Bu desteği bizlere vermeyecekler sonuçta. Tüketicilere, müşterilerimize verecekler. Hatta ve hatta şunu da söylüyorum, diyorum ki artık yani belli bir süre fiyatlara zam yapmaktan kaçınalım. Bu dönemi hem müşterilerimizin hem devletimizin, hükümetimizin yanında olacak geçirmenin çok doğru bir süreç olacağını ben düşünüyorum. Çünkü bu bir süreç. Ben eminim ki bu süreci çok uzun sürmeyecek, kısa bir sürede atlatacağız. Bu anlamda bir problem olmayacak diye ben düşünüyorum. Bizler zaten yerel zincirler sürekli müşterilerimize, raflarımızda birçok üründe bakın indirim yapan işletmeleriz. Bu indirime bir de bu KDV indirimi bıraktığımız zaman ben müşterinin bütçesine büyük bir katkı sağlayacağını düşünüyorum. Bu arada zaman zaman şunu haberlere rastlıyorum ben. İşte rafta fiyatların aynı olduğu şeklinde. Bakın yaklaşık bu süreçte 10 bine yakın üründe bir indirim sağlandı.
Ve bu süreç bir günde yapıldı. Onun için raflarda da sevhen yapılan hatalar ve yanlışlıklar olabilir. Ben lütfen diyorum, rica ediyorum, bu yanlışlıkları kasada bakmak lazım. Önemli olan burada raftaki fiyat değil, kasadaki KDV oranı ve raf fiyatıdır. Çünkü o 10.000 ürünün etiketini bir günde, çünkü birçok mağaza tek tek değişti. Bunu değişmek kolay değil. Tabii ki burada sehven hatalar olabilir. Bunlardan kaynaklı hatalar sakın ola yanlış anlaşılmasın bu arada. Bunu da söylemek isterim ben.
Peki, sehven hata diyorsunuz yani. Peki, teşekkür ederiz Ömer Bey. Sağ olun yayına katkı için, değerlendirmeleriniz için.
Rica ediyorum, siz de sağ olun.
Ömer Düzgün'ü ağırladık. Devam edeceğiz şimdi.